Arkadaşlar Minsk Havalimanı'nda şehir merkezine giden otobüslerin kalktığı yerdeyim şimdi. Havalimanından çıktıktan sonra hemen sol tam orta kısımda kalıyor gördüğünüz gibi. Buraya geldiğinizde rahat bir şekilde şehir merkezine gidebilirsiniz. Yalnız yarım saatte veya bir saatte bir otobüs olması gerekiyor. Kontrol etmenizde fayda var. Şehir merkezine giden otobüslerin kalktığı yer. Bir tane geldi gördüğünüz gibi. Buradan bu şekilde uçuşunuzdan sonra aynı şekilde şehir merkezine gidebilirsiniz. Havalimanında üst kata çıktığınızda böyle Belarus Bankası falan var. Burada para değiştirebilirsiniz mevcut şartlara göre. Veya bankamatiklerden para çekebilirsiniz istediğiniz kadar. Burada iki tane banka var. Bunlardan birini kullanarak paranızı değiştirebilirsiniz. Daha sonra da şu yoldan devam ettiğinizde sim kartı almak için devam ettiğinizde sol tarafta direkt Lifecell'in ofisini göreceksiniz. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane de işte size bahsettiğim Lifecell'in yeri var. Buradan sim kartınızı alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hemen peronların hemen üst katta göreceksiniz. Sağ tarafta kalıyor merdivenlerden çıktıktan sonra.